Abi.
Emektir baba.
Her şey
Hüseyin. Hüseyin.
Abi.
Bereketli olsun baba.
Eyvallah abim benim.
Kaça satıldı dedin?
Abi seksen bir.
seksen bir.
Evet abi.
Hayırlısı olsun evet arkadaşlar.
Yavaş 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 yavaş.
Dişi koyun, mor koyun satıldı besi.
Her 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 saat gidip her bak her.
seksen bire satıldı. Sizce kaç kilo gelir bu? İki aydır besli yapıldı tabi.
Ya ya bak.
Hüseyin kardeşimin eline sağlık.
Ver ver. Bak hacı. Bak bak hacı. Şu Ama bu daha üç yaşı doldurmamış ya.
Şu an kantara gidiyoruz arkadaşlar. Sizce kaç kilo gelir? Kaç?
Daha üç yaşı doldurmamış.
He.
Yani bunlar şey değil, bunların dişleri sağlamdır.
Sağlamdır, daha gençler.
Daha gençler.
Bellidir zaten.
Bunların eti lokum gibidir abi.
Maşallah.
Vallahi yiyecek yok eti.
Kaç kilo gelir Hüseyin sence?
Valla yüz otuz otuz iki kilo ben diyorum ya. Öyle, öyle bir şeydir ya.
yüz otuz otuz iki.
Gelmesi lazım yani.
Maşallah.
Gelmez mi? O sen var ya Mahmut abi sen bize
Bence gelir.
her saat.
Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. seksen bir T L satıldı. iki aylık bir beslidir. Yani kaç kilo geldiğinizi biz de bilmiyoruz ama tahminen yüz otuz kilo gelir. Tabi bunlar doğan besicilik farkıyla. Evet, saman pazarımız gözüküyor. Şu an şurada da meydandır.
Evet, evet, damazını hep hoş.
Yavaş gidin, karışmasın birbirine.
Saat yavaş git saat.
Önümüzde bir tane bir parça besli koyun satılmış. Evet. Şu an kantara gireceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Oo, çok kötü bir toz çıktı.